Evet Egemen, nasıl buldun Mallorca'nın sokak aralarını? He?
Güzel.
Hadi o zaman devam et. Şimdi Amerikan filmlerindeki gibi öyle birkaç zenci grubu çıksa karşımıza ne olacak?
Şey.
Ha?
Aa, süpermarket var.
Ha evet. Buraya da bakalım mı?
Bakalım.
Hadi birazcık buraya bakalım. Şimdi Egemen arkadaşımız bizi buraya soktu ve şöyle bir alışveriş yaptık kendisiyle.
İnternetim yok ki burada.
Ne bu şimdi? Cheetos.
Buranın cips değil ya.
Ama acılı bir şey. Bu Hindistan marketine geldik galiba biz seninle.
Yok.
Çünkü kız Hintli.
Evet.
Kız Hintliydi. Hatta gösterelim. Hey tamam. Evet, Hintli kızı gördünüz. Acılı bir şey o. Ama sen zaten Türkiye'de bunun envai çeşidini yiyorsun.
Aa, öyle bir şey değil bak. İnternette gerçekten 200 lira ya. Trendyol'da 200 lira.
İnternette 200 lira olan Cheetos mu olur oğlum?
Trendyol'da 200 lira ya. Valla internetten paylaş göstereyim.
Burada kaç euroydu?
1 euro, 1 euro diyor.
1 eurodan fazlaydı.
Kaç nedir van değil mi?
17,75 ödedik. 16 yani 2 euro civarı falan. Bedava diyorsun yani.
40 lira. Baba göstereceğim internette 200 lira. Ya baba ya.
İyi hadi yürü, tamam hadi.
Nereye gidiyoruz?
Yürü. Nereye mi gidiyoruz? İlerisi Mecidiye. Oradan öğretmen evi var. Sonra sağdan dönünce çiftlik.
Evet şimdi
Egemen, sanıyorum kayboldun.
kayboldum.
Ha?
Kayboldum.
Seni takip ediyorum ben de yani yolu biliyorsun diye. Nereye gidiyoruz şimdi?
Ara sokaklardan bizim meydana çıkartacağım seni bak.
Meydana. Tree of Life. Ha? Hayat ağacı.
Baksana şuna.
Ne var burada? Aa çok güzel. Ne güzel. Böyle bir yaşam alanı. Buradan yolu bulacağımıza emin misin?
Kayboldum büyük ihtimalle.
Yürü. Egemen, bugün de günlerden cumartesi. Yani çok hareketli olur diyorlar Mallorca. Böyle geceleri akalım mı seninle? Akalım mı? Mesela?
Buraya gelirim ben bari bir şey.
Nereye? Ha buraya mı? Burada biraz yaşlılar gelmiş oğlum, kalmışlar.
Baba sana bir şey mi? Harbiden şu an. Ben bilmiyorum.
Ha?
Nereye gittiğimizi bilmiyorum ben.
Tamam, o yola çıkalım, bulacağız.
Buldun mu?
Buldum.
Nerede?
Şuranın arkasında.
Tamam.
Bir şey çekiyorlar.
Ne?
Bir şey çekiyorlar.
Ne çekiyorlar?
Bak sahne var. Video falan çekiyorlar.
Ha. Bizden habersiz video mu çekiyorlar? Hemen gidelim. Oo. Egemen, nereye düştük lan biz?
<laughs>
Evet, Egemen bu meydanda çok eğlendi kendisi. Ama müzik sesi, ritmi çok yüksek geldiği için diyor ki kendisi.
Ya çok ses var.
Çok mu ses var?
Sevmiyorum çok ses.
Ama insanlar bak eğleniyor. Abi.
Bas. Evet, yine Mallorca'dayız. Yine ara caddelerden çıktık bir yere. Egemen'le güzel bir yer bulduk kendimize. İnsanlar eğleniyor ama bugün cumartesi olduğu için henüz daha erken. Coşkulu bir Mallorca cumartesisi yaşayacaklar. Öyle görünüyor. Ve yavaş yavaş meydan doluyor. Gençler de gelmeye başlıyor. Herhalde bu akşam Mallorca yine yıkılacak. Öyle görünüyor. Selamlar, sevgiler.